Flash'ını koy. Ben karşıya yakacağım.
Tamam.
Ama ölme bak Window'a. Window'a ölme. Cross'ta git.
Aşağıyı dondurayım
Flash nasıl atacağım?
Dondur. Şey flash'lı git diyorum. Cross'ta git, cross'lu. İki tane var, iki tane var.
C yok. Bir tane daha kanka solda.
Hadi.
Sol neresi? Windows sol.
Nerede?
Biri burada. Orta. C C.
Vuracağım onu.
Kalk ayağa.
Yes.
Allah kahretsin. Boşuna mı kaldın? <laughs> Hadi değişebiliriz tekrardan.
Nasıl yani?
Ben geçeyim lan.
Okey.
Ulti doldurmaca yine. Ultiyi kullandım lan tekrar de.
Solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, solda var.
Hop yukarı.
Bir düşman.
Helal.
Let's go!
Oyuncu be!
İşte bu kadar.
Je suis au pire endroit pour être en snipe, je crois.
Oh
Let's go!
Ya Spike.
Tamam gördük bak şimdi. YouTube selam.
Geliyorlar.
Teleporta girdim. Tamam mı?
Ace mi geliyor?
Yaman.
Oo.
Tertemiz.
Amına koyayım ya.
Sorry.
<laughs> Canım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kaçınılmazdı.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
Düzeldi düzeldi.
Daha çok çalış.
Erdal abi düzeldi.
Tertemiz.
Güzel. Ben de burayı yok
Antrenman kısmını hepiniz bitirdiniz herhalde.
Tabii canım.
Aynen kanka.
Azıcık yok ettim orayı ya. Daha ölmedim lan.
Nerede burada? Sağda değil mi?
Tek tabanca.
Çok iyi be.
Çiftler çiftler gelseniz de fark etmez.
Çok iyiydin abi.
Ha bazukayla öttürdüm o ibneyi. Benim e, Half-Life'deki bazuka var ya, çok benzeri ve daha güçlüsü bu oyunda var arkadaşlar. Dün de buradaydım, Alp'e selam olsun diyor. Ali yarrak yemiş. E, Ali, e, Ali
Oy! Baba bu demek ki şey yarıyormuş ha.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
B arkasında.
What the hell?
Evet, sola vol at.
Uyuyor mu bunlar?
Oynayacağım.
Bakın şimdi.
Amma geldi ya. Helal.
Eğil.
Yapma be.
Aldım aldım.
Helal Mito.
Geliyor geliyor. Birkaç saniye.
Bakıyorum. Solumuzda mı?
Sen ne yaptın ya?
şey, Batu.
Biliyorum biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan.
Bakma bakma.
Çok iyi lan. Evet, A W P.
Güzel güzel.
A W P ben bu arada beğenemedim ya.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Ben de Ya.
bence hoş.
Retourne t'entraîner. Mon ultime est prêt. Mi-temps dans une manche. Dépensez tes crédits avant qu'on les perde.
Kanka camda sniper var. Çık vur.
Shoulder pick. Var var, siktir et burayı, gel gel siktir et.
Tam dönmüş V P S.
Solunda Kemal.
Orada kal.
Bu nasıl bir eğim? Bu nasıl bir refleks? Mal, mal.
Son otuz saniye.
Koruyor mu? Koruyor mu beni?
Evet evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya of, onu da vurdum ya. Yandan geldi Cyber, bir sike yara şu oyunda be.
Yalvaracaklar.
Karı kokuyor, gitmek istemiyorum.
Ben işaret verince.
Al işte bak, şey de kalmadı ha.
Ben işaret verince. Ben işaret verince.
Sıfırla kendini.
Ya.
Ağızlarına vurdum.
Buna da.
Amına koyayım, Atari oyunundaki şey gibi.
Kuş vuruyor.
Kuş vurdu.
One enemy remaining.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sonuncu hiç burada değil. B olabilir, B olabilir, B olabilir.
Evet evet. Bak, o burada.
Ha, içeride, içeride, içeride. Site.
Bir tane vurdum. elli beş vurdum. elli beş vurdum.
Sağında Ceho. Tam sağında.
Ahmet sağ sağ.
Gitti.
Güzel.
Nice.
Varsa para var, atarım.
No scope.
Neden?
No scope. No scope.
Buzda yürüyor.
Oo, Gumiyak.
Son adam,
Son adam mid'e yakın beyler. Bize yakın.
Armor alabiliyorsunuz.
Rauf bir, bir çık bak bakalım, en kötü heal atarım ya.
Kanka şöyle bir şey attım.
Ferit!
Bir şey daha yapıyorum.
Rauf burası boş.
Bye bye.
Smokladım abi ileri. İleriyi smokladım. Yürü.
Ferit bir şey
Gördün mü smoke? Bak smoke benim.
Nerede? Oğlum oyun bitti amına koyayım.
Yo.
Ne smoke?
Ne yaptın sen Ferit?
Bu ne?
Yük kalmadı.
Al.
Nerede diyor?
E'ye bas.
Burayı.
Ace atayım ya. Nerede abi?
Heal atsana bana şunu.
Silahı nasıl alıyor? Ha dur attım.
Senin için.
Bu silah güzel mi?
O klasik yazıyor. O. Oyunun verdi bence. Ha.
Bela, Bela, bela diyor.
Bela. El alır bela. Ey. Tatlım.
Neyse attım amına koyayım.
Kanka bak Windows'un solu açık, görüyor musun attığın smoke? Kutunun da solu açık.
Evet.
Bunları böyle tam
Biri gitti.
They baited, they baited boys. It's it's bait.
Ennemi repéré.
Ah, ça, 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 ça pue le, le bait.
Qu'un ennemi.
Putain, mais non, mais euh, pas aussi.
Very nice.
Ah, c'est trop là.
Oh god, oh god, oh god.
Oh là, c'est
c'est bon, il a compris.
Changement dans une main.
Bile ama Leon kapatacağım da. Öldü.
Spike A beyler.
Ben bir havaya uçtum abi küçük bir.
Ne oldu?
Bir düşman
Öldü hepsi. Son adam.
İki mid var, öldüğüm yerde.
Yikes.
Be shy!
thirty seconds left. One enemy remaining.
Come on, I'm not even gonna look at this last guy. You know what I mean? I'm not even gonna look at him.
Oh my god.
God, I'm not even gonna look at the guy. Huh?
What is happening, dude? Bro?
We're not even gonna look at the guy.
What the hell is happening? Doc's on a
My intel is their obstacle. Smoke's down.
Watch this.
Molly.
One enemy remaining.
Down. That's three.
That's three.
I see the spike. Match point. I saw their desperation. Let's use that.
Through the wall? Mid? I did not.
Okay, I'm gonna rotate.
One enemy remaining.
Nice job.
Nice.
Videoyu beğendiyseniz, hatta beğenmediyseniz beğenin amına koyayım. Ya azıcık yani emeğe saygı lütfen, bak o kadar uğraştık ya, yeter artık. İzleyip beğenip yorum atın lütfen, rica ediyorum.